Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar, iki bin on yedi yılında hayata geçirdiği Sosyal Market ve İkinci El Eşya Toplama Merkezi'ni ziyaret etti. Yeni gelen kışlık ürünlerin hayırlı olması temennisinde bulunan Başkan Çolakbayrakdar, sosyal sorumluluk projeleriyle gönül belediyeciliğinin en güzel örneğini sergilediklerini vurguladı. Başkan Çolakbayrakdar, Kocasinan Gönüllüsü projesi çerçevesinde hizmete sunulan Yeşil Mahalle'deki ikinci el eşya toplama ve dağıtım merkezi, Zümrüt Mahallesi'ndeki sosyal marketi ziyaret edip yeni gelen kışlık ürünleri inceledi. Mağazadan bedenlere göre ayrılan kıyafetleri ve botları reyonlardan seçerek alışveriş keyfi yaşayan çocuklarla sohbet eden Başkan Çolakbayrakdar onlarla yakından ilgilendi. Kışlık kıyafetlerini ve botlarını giyen çocuklar büyük mutluluk duyduklarını dile getirerek Başkan Çolakbayrakdar'a teşekkür etti. Öte yandan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesindeki sosyal markette alışveriş yapanlar sosyal durumlarına göre belirleniyor ve nüfus sayılarına, gereksinimlerine göre Dost Eli isimli kart veriliyor. Dost Eli kartını alan vatandaşlar kartta yüklü miktardaki para puan limiti kadar ürün alabiliyorlar. Konfeksiyon ürünleri üzerine hizmet veren market, ilçede yaşayan ihtiyaç sahiplerine dev bir mağazada ücretsiz olarak alışveriş keyfi yaşatıyor. Kocasinan Belediyesi olarak her zaman ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılama noktasında özen gösterdiklerini vurgulayan Başkan Çolakbayrakdar şu açıklamalarda bulundu.
Kocasinan Belediyesi Sosyal Marketi'ndeyiz. Sosyal marketimiz faaliyete geçtiği günden itibaren ihtiyaç sahibi ailelerimize çocuk, yaşlı, genç, kadın, erkek herkese ulaşmaya, herkesin ihtiyaçlarına özellikle konfeksiyon olarak ayakkabı, kazak, gömlek, palto, çanta her neyse bütün konfeksiyon ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. Bugün de burada farklı bir heyecan yaşıyoruz. Artık kış sezonuyla birlikte yeni ürünlerimiz geldi, kışlık ürünlerimiz geldi. Kışlık ürünlerin yerleştirilmesi, reyonlardaki, raflardaki yerini almasıyla birlikte inşallah önümüzdeki günlerde aileler gelip buradan ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Yeni sezon ürünleriyle kabandan, monttan, ceketten, kazaktan, ayakkabıdan aklınıza her ne geliyorsa bütün ihtiyaçlar burada karşılanmış olacak. Ben öncelikle bu noktada bize destek veren e, firmalara teşekkür ediyorum. Gerek Kayseri'mizdeki firmalar, gerek ulusal firmalar hakikaten dört yıl boyunca burada sosyal marketimizin yaşamasında, canlanmasında büyük katkıları var. Hepsinin ellerine, emeklerine sağlık, keselerine bereket diyorum. Bizim şu ana kadar artık on binlerle ifade edilen o aileye ulaşmış olmamız bu noktadaki yapmış olan çalışmanın ne derece isabetli bir iş olduğunu göstermekle birlikte ihtiyaç sahibi aileler burada geldikleri zaman bir mağaza konforu içerisinde ellerindeki kartlarla beğendikleri, istedikleri, ihtiyacı olan ürünleri Raflardaki ürünlerden hangisi hoşlarına gidiyorsa çocuklarının veyahut da kendilerinin veyahut da aileden birine hediye almak için geldiklerinde istediği ürünleri alıp buradan götürebiliyorlar, onu kullanabiliyorlar. İnşallah sosyal marketimiz her geçen gün gerek hizmet kalitesiyle gerekse ulaşmış olduğu kesimle daha fazlaca vatandaşımıza ulaşmanın gayreti ve çabası içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yeni sezonumuz hayırlı olsun.